Evet çocuklar, şimdi herkesin kaç aldığını açıklıyorum. Böğürtlen 50.
Oh be, uçtan yırttık.
Lokum 78. Üzüm 80.
Tamam.
Maya, en yüksek not senden. 99.
99 mu?
99. Aa, çok iyi almışsın. 99 bayağı iyi. Aa, aferin sana Maya, çok iyi almışsın. Tamam, devam ediyorum.
99 mu almışım? Neden 100 değil?
Ben 20 almışım yani.
99 alamam.
Bak şimdi geçen yaz teyzemin yazlığına gittik. Sonra teyzem ne dedi biliyor musun? Ay, öğretmen görmesin de.
Hocam, hocam, Bitter derste telefonuna bakıyor. Ayrıca geçen sınavda da Çilek benden kopya çekmişti. Onu söylemeyi de unutmuşum. Bir de Bitter birisiyle mesajlaşıyor.
Sus ya. Bitter.